Atana bir şey demeliydim belki de. Şu lobi, lütfen bu lobiye bir gireyim lan. Hadi Allah'ım bir kere bu lobi ya. Başka da istemiyorum yani. Tek bir lobi hakkım varsa o bu lobi yani. Öyle söyleyeyim sana. Heh, Allah'ım şükürler olsun.
Yıkadım geç.
Bu lobiye girmek için kapıda dualar ettim. Sonunda girebildim. Beni bu kadar hızlı atmamalısınız Ayça Hanım lütfen.
Boşuna girdi.
Ya, ama kanka bir şey diyeyim mi? Orada kız yok amına koyayım.
E amına koyayım, Ayça yazıyor ya.
<laughs> Kanka
Evet kanka öyle.
Lütfen kız
kızın
Senin az
varmış gibi devam edelim.
hesabındayım, kızın hesabındayım.
bak bir saniye.
Lütfen lütfen.
Bir saniye, bir saniye.
Bir dakika.
Senin az önce yaşadığın hayal kırıklığını millete yaşatmak için orada Ayça yazıyor.
Oğlum çok can sıkıcı bir olay.
Hayır oğlum.
Siz piç kuruları bunun için mi burada toplandınız amına koyayım ya?
Kanka, hayır. Oğlum ben kızın hesabındayım.
Kanka, kanka bak küfrediyorsun.
Hayır tamam o zaman yok yok kusura bakma Ayça Hanım, biraz kız gibi konuş o zaman ya. Ayça 22 gibi konuş. Ne olur yani ben bu hayal kırıklığını şu saatte kaldıramayabilirim çünkü o yüzden.